Aha geliyorlar. Şu an herkes register olacak aynı anda. <laughs> Hücum. <laughs> O Orhan hücum yapıyor. Şu an kaç kişi olacağımızı çok merak ediyorum lobide. Kayıt olamayanlar bu arada. Ya hareket edemiyorum falan diyenler sohbete baksın abi. Kayıt olmayı da bir zahmet biliyorsunuzdur bence. Şuraya bak. Bembeyaz. Hiçbir şey gözükmüyor burada. <laughs> Herkes saldırıyor. Kaç kişi olacağımızı merak ediyorum ya. Bir şey diyeceğim. Pingi olanlar olabilir. Sunucuda şu an lag yok. Umarım da olmaz. Ee, nazar değmesin. Neler gelecek sunucuya? Duyuracağız. Siteden de duyuracağız. Yayınlarda da oynayacağız. Oo, alışmam lazım buna. Herkes bana vuruyor şu anda. I P ne? Arkadaşlar ünlem I P yazabilirsiniz sohbette. Bir de sabitlenmiş mesajda var. Tamam girelim mi? Sitede kayıt yeri yok. Kankam şu anlık oyun içerisinden kayıt oluyorsun. Yani buraya geldiğinizde bu agalarımız mesela oyuna girmeye çalışıyor ya. Slash register yaz, yazıyorsun. Şifreni belirliyorsun iki kere. Kayıt olmuş oluyorsun. Sonra login yapıyorsun. Aa, herkes üstüme geliyor. <laughs> Tamam oyuna girelim mi? Arkadaşlar herkes oyuna girsin. Oyun bul deyin. Ben kendimi çekmeyeceğim. Siz öğrenin. Herkes kendisi girsin. Tabletten girebilirsiniz, evet. yirmi saniye kalmış. Bak yirmi saniye sonra başlayacak. Arkadaşlar haberiniz olsun. Şu an iyi gibi. Şu T P S barı kapatayım. Bir de lobideki e, bazı kişileri çekeyim abi. otuz kişi oynayalım. Evet, fokus yaparız kesin. Ben oyunu anlatacağım bu arada. Şimdi oyunda bilmediğiniz şeyler olabilir. Öncelikle sağ tarafta gözüktüğü gibi P V P kapalı arkadaşlar. P V P kapalı olduğu için rastgele birini şu an bak vuramazsın, öldüremezsin. O yüzden haberiniz olsun, P V P kapalı. altı dakika sonra da açılacak. Mesela beş kırk yazıyor sağ tarafta kalan süre. O dolduğunda hemen yukarıya çıkmanız lazım. Aa, kit seçmemiz lazımdı bizim. Neyse sıradaki seçeriz. Aşağı iniyorum. Madenler öncelikle çok daha hızlı kasılıyor normal Minecraft'a göre. Çünkü saatlerce uğraşmayalım. Orada fırını falan koyacaksın. Sinir bozucu olur diye düşündük. Mesela kömürü kırdım. Yani kömür zaten normal geliyor da. <laughs> Ha, mesela demir var karşıda. Demiri kırdım, tak diye bana demir olarak geldi. Pişmiş demir olarak geldi. Abi benim yanımda durmayın, durun. Herkes gelişmeli şu an. Bir de ölürseniz eşyalarınız gitmiyor. Haberiniz olsun. Abi bu adam benim yanımdan ayrılmıyor ama ya. Bu adam tarafından taciz ediliyorum birazcık. Maden yapabiliyor muyuz? Tabii ki de. Blok toplayın arkadaşlar. Yukarıya çıkmamız lazım. Hemen buradan demirleri topluyorum. yirmi dört taneden fazla olsa yeter benim için ya. Elmas var mı hiç? Kömüre gerek yok. Aha, demir. Bedrock oluyor arkadaşlar. Cross platform. Tabi bug'lar falan olursa bize bildirin kesinlikle. Şu an bug yok diye düşünüyorum. Lag da yok gibi. Hatta bazıları ha sıfır ping, ping alanlar mesela bak. Ali Eray en üstte sıfır ping alıyor. Alper Ren oyunda da aynı şekilde. Onlar büyük ihtimalle Bedrock'tan giriyorlar abi. Ve şu anda da oynuyorlar. Gayet iyi. otuz sekiz tane demir işimi görür. Ben lavdan gidiyorum abi. Bak öldüğümde hiçbir şey olmayacak. Yeniden doğmama on saniye kaldığını söylüyor.
Ee, ve eşyalarımı kaybetmedim şu anda. üç dakika kaldı. Birazcık blok elde edip yukarıya çıkacağım. Bu arada kitlerde inanılmaz güzel şeyler var. Haberiniz olsun. Hepsini inceleyebilirsiniz. Hepsini de alabiliyorsunuz. Aynı anda değil ama birini seçebiliyorsunuz oyundan önce. Bir de bizi beklemenize gerek yok. Şu an diğer bir lobide tekrardan oyuna başlayabilirsiniz. Ben sekiz yüz ping alıyorum. Vallahi galiba sadece sende sorun var. Milletin pingi gayet iyi gözüküyor. beş yüzlerde var. Sen misin o? <laughs> Sen misin o? dört yüzlerde var. Beta desteklemiyor ah be. Ama onu şey yapabiliyorsun. Normal Bedrock'tan da girebiliyorsun. Bir de birbirinizin altını kıramıyorsunuz. Mesela şu an... Aa dur, hayır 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 hayır. Mesela bak altını kırmaya çalışıyorum, kıramıyorum. Niye biliyorsunuz mu? Çok fazla alt kırma muhabbeti oluyordu. Oyun açıldıktan sonra, P V P açıldıktan sonra altını kırabilme açılıyor bu arada. Yani şu an altınızı kıramıyorsunuz. Ee, milletin altını kıramıyorsunuz, haberiniz olsun. Oha onlar ne oluyor lan? Yukarı aşağı çıktılar. Hemen bize blok lazım birazcık. Yukarıya çıkmam gerekiyor. Şimdi mesela lav iki dakika kaldı bak yükselmesine. Yukarıya ışınlamayacak sizi. Aşağıda kalırsanız da öleceksiniz. O yüzden yukarıya çıkın. Yukarıya çıkmam lazım. Yani şu an ölerek yukarıya çıkabilirsiniz. Ama lav yükseldikten sonra ölerek yukarıya çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hatta ben şimdiden yukarıya çıkıyorum. Blok olarak şunları dönüştür. Lan çalışma masamı çalmaya çalışıyor adam. yüz sekseninci katmana kadar çıkabiliyorsunuz bu arada. Normalde Minecraft üç yüz yirmiye kadar çıkarsınız. Ama biz optimize olsun diye ve çok uzamasın diye yüz seksene kadar çıkarttırıyoruz. Şu an yirmi altı kişi ve bir dakika kaldı. Arkadaşlar benim sesimi duyan her kimse şu an yukarıya çıkmalı, yoksa elenecek. Üstünü kapı çıkamasın. Orada kaldı galiba. Yani neyse ben yukarıya çıkıyorum. Bakayım kimler çıkıyor. Hala da blok kasmaya devam edenler var. Bak aşağıda yazıyor. Lavlar ellinci seviyeden yükselecek. Bu arada her el bunu anlatmayacağım. Sadece şu an herkes burada diye anlatıyorum. Lavlar ellinci seviyeden yükselecekmiş. Haberiniz olsun. Çıkıp girer misin? Şu an çıkıp girer, girirsem şey oluyor. Kaldığım yerden devam ediyorum burada. Abi diyor ki yukarı çıkın, otuz saniye kalmış. Aynen öyle. Şu an yukarıya çıkmanız lazım. Aşağıda kalanlar elenecek. Hadi daha kaçtayım ben? yüz altmış dokuzdayım. Şunları da dönüştür. Ya bunları niye dönüştürdüm? Sıkıntı şu an. Abi bu adam benim peşimden geliyor. Son sekiz saniye. Bakalım kimler beni dinlememiş, yayından çıkmış ve ölecek. yirmi altı tane hayatta kalanımız var şu anda. Aşağı düş bakalım. Çünkü bu adam bizi öldürebilirdi. Aa, bir kişi öldü. Belki <laughs> kimse aşağıda kalmamış. Süper. Özür dilerim. Ee, bu burada lav yükseliyor, orada acıma yok arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Altımdan gelen var mı? Yanımdan, sağımdan, solumdan. yirmi dört kişi. Peki. Abi sunucudan atıp atıp duruyor. Kankam login olmuyorsan tabii ki de atar. Sunucuya kayıt olman lazım. Oradaki yazıları okumuyorsun ki. Aa girdim, niye giremiyorum ya, ne oluyor falan diyorsun belki de. Şimdi lav buraya kadar yükselirse bu odunlarla sıkıntı yaşayacağız. O yüzden şimdiden harcayıp milleti indirmem lazım. Millet de birbirini indirip duruyor zaten. Siteden de kayıt olabileceksiniz. Yumi merhaba.
Bay bay. <laughs> Nedense sağ tıkladım. Üzgünüm Yumi. Alt kırabilmeye başlıyoruz artık bundan sonra arkadaşlar. Ama adam lagdan dolayı galiba aşağı düşmemeye karar verdi. <laughs> Lagdan öldü adam. <laughs> Adam lagdan gitti. Merhaba oğlum, yapraktan yol yapmayın. Ben birazcık sizi beyitlemiş olabilirim. Ama <laughs> tamam, sırada kim var? Oo, hiç zırhı olmayan bir tane adam. Şurayı bir toparlayalım. Sunucuya bu arada ünlem I P yazarak gelebilirsiniz. Şu an oyundan çıkarsanız geri giremiyorsunuz. Adam vallahi bu, bu adam da aşağı atladı. <laughs> Heyecandan galiba. <laughs> Adam gitti. Abi bendim ilk attım, beni niye attın? Team olmaya çalışıyordum. Takım olmak yasak arkadaşlar. Onu da demeyi unuttuk. Tamam, zamanla olacak. Merhaba. Alt kırmak ayıp olabilir. Aa, adam alt kırdı. Adam alt kırdı, o zaman ben de sana alt kırabilirim. Bir vursam. Aa, arkaladı. <laughs> Ulan Gökalp. Ulan Gökalp. Özür dilerim ya valla. Ama sen niye aşağı düşmedin? Shift'e basıyor diye düşmüyor değil mi? Bam. Eşyalar niye düşmedi? Normalde eşyalar... Oo! Oo Gökalp dur. Şu an çok karışık her şey. Bedrock var mı? Bedrock'tan girebilirsiniz. Olduğuna bir bakmanız lazım bence. Tamam. Eşyalar düştü. Güzel. <laughs> Oha, adam elmas kazma yapmış. Manyak herif. Tamam, şuraya da hemen gidiyorum. Abi sürümlerimiz aynı olabilir. Şu an bir yirmi bir dörtteyim ben. En son sürümde oynuyorum. Genel anlamda biliyorsunuz zaten. Gelme. <laughs> Terminator gibi geliyorum şu anda. Üzgünüm. Oo, aşağı düşürme. Dur. Of, bir sekiz P V P yaptı. <laughs> Korkuttu ya. altı kişi. Bu arada oğlum niye izliyorsunuz oyunu? Şu an yani yirmi bir kişi izliyor bak sağ tarafta. Yani şu an oyundan çıkıp yeni oyuna gidebiliyorsunuz. Sırf benimle oynamak zorunda değilsiniz şu anda. Yeni lobi oluşturup başka insanlarla da oynayabilirsiniz. Merhaba Muhammed. Ben geliyorum. Dur yemeğimi yiyeyim bari. Gelme oğlum, niye gelme diyorsunuz? Ben ama böyle deyince daha çok gelesim geliyor. <laughs> Ama bak lagdan düşmüyor. Kaç pingin var senin? bin yüz pingi varmış adamın. Ee, Ahmet'in de yirmi üç bin pingi var. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bu sunucuyla alakalı değil. Ben hani kırk yedi pingle oynuyorum. Fıtıkı olan yetmiş dört pingle oynuyor. Mesela fıtıkı olan normal oynayacak şu an. Büyük ihtimalle aynen adam altımı falan kırıyor. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Register çalışmıyor, kimse yapamıyor, duruyoruz. Arkadaşlar sıkıntı sizin yapamamanız şu an. Geldim geldim. Kılıç fight mı? Eyvah. üç kişi kaldık bu arada. Üzgünüm ya. Vallahi bak gerçekten üzgünüm. Bedrock'tan mı oynuyorsun anlamadım. Abi a, kazandım. Let's go. Let's go. İlk galibiyetimi aldım. Kaç kişiyiz şu anda sunucuda? kırk altı kişiymişiz. Arkadaşlar Ünlem I P ile geliyorsunuz. Gelebilirsiniz. Kaç kişi yayında izliyor? üç yüz kişi izliyor. Niye kırk beş kişi var? Daha kalabalık olalım. Daha çok test yapalım.